Dünya kulağınızda sloganıyla yola çıkan en küresel podcast ağındasınız.
Merhabalar, ben Sümeyye Ceylan. Bugün yedi Ağustos iki bin yirmi. Mikro gündeme hoş geldiniz. Bu sene arka arkaya üç ülke kızıl gezegen Mars'a insansız uzay araçları gönderiyor. Bu ülkeler arasında iki ezeli rakip Çin ve A B D olmakla birlikte sahaya yeni giriş yapan ve geçen sene ilk astronotunu gönderen Birleşmiş Arap Emirlikleri de var. Peki Birleşmiş Arap Emirlikleri neden Mars'a gidiyor? Ülkenin uzay aracı tasarlamak ve üretmekteki deneyimi aslında oldukça sınırlı. Fakat yine de A B D, Rusya ve Avrupa'nın başarılı olduğu bir alanda kendine yer edinmek istiyor. Japonya'nın Tanegashima Uzay Merkezi'nden fırlatılan uzay aracı El Amal yani Umut, Arap dünyasında bir ilk. Birleşmiş Arap Emirlikleri geçtiğimiz haftalarda iki defa uyduyu fırlatmak istemişti ancak operasyon kötü hava koşulları nedeniyle ertelenmişti. Başarılı bir şekilde hedefine ulaşması halinde Birleşmiş Arap Emirlikleri Mars'a uydu gönderen ilk Arap ülkesi olacak. A B D'deki Colorado Üniversitesi ile işbirliği içinde inşa edilen araç, Mars'a gelecek yıl Birleşmiş Arap Emirlikleri'nin kuruluşunun ellinci yıl dönümünde ulaşması bekleniyor. Uydunun fırlatılmasından önce kısa bir konuşma yapan Eğitim Bakanı Hüseyin El-Hammadi, bu Birleşmiş Arap Emirlikleri'nin dünyaya hediyesidir ve Arap dünyasıyla Birleşmiş Arap Emirlikleri'nin büyük başarılar gerçekleştirme kapasitesine sahip olduğunun göstergesidir dedi. Aynı zamanda Birleşmiş Arap Emirlikleri ve Arap dünyasındaki çok sayıdaki gencin okulda ve yüksek öğrenimde bilim çalışmaları yapmaları konusunda teşvik edici olacağı belirtiliyor. Dubai'den kontrol edilecek olan uzay meteoroloji istasyonu Amal, Mars atmosferinin üst tabakalarını incelemek ve iklim değişikliğini takip etmek için yirmi iki bine kırk dört bin kilometrelik Mars yörüngesine oturacak ve uydu Mars'a gittiğinde gezegenin atmosferiyle ilgili yeni bilgiler sağlayacak. Uzmanlar özellikle Mars'ın havasını ve suyunun çok büyük bir bölümünü nasıl kaybettiği konusundaki bilgilerimizi geliştirebileceğini söylüyor. Uydu aynı zamanda hükümetin petrol ve doğalgaza bağımlılıktan kurtulmak ve ülkeyi bilgi temelli bir ekonomiye doğru yöneltmek için giriştikleri projelerden bir tanesi. Dubai'de Mars'ı keşfetmeye yardımcı olacak yapay bir bilim şehri kurmayı, iki bin yüz on yedide ise Kızıl Gezegen'de ilk yerleşim birimini kurmayı hedefliyor. Umut adlı roket misyonunu Şubat iki bin yirmi birde tamamlayacak. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki mikro gündemde görüşmek üzere.